Süpernova patlamaları sonucu kara delikler nasıl oluştu? Hayatlarının son evresinde büyük kütleli yıldızlar, çekirdeklerinde ağır elementler üretebilmek için daha hızlı bir şekilde nükleer reaksiyonlar gerçekleştirirler. Bu süreç sırasında yıldızın çekirdeğinde demir birikir. Yıldızın çekirdeğindeki demir, enerji üretimi için uygun değildir. Bu nedenle demir çekirdek birkaç saniye içinde çöker ve ardından patlar. Patlama sonucunda ortaya çıkan enerji, yıldızın dış katmanlarını uzaya fırlatır. Bu olaya süpernova denir. Süpernova patlamasının ardından kalan çekirdek, büyük kütleli bir nötron yıldızı olabilir veya çekirdek kütlesi belirli bir sınırdan büyükse, kara delik oluşur. Büyük kütleli yıldızların süpernova patlamaları, evrende kara deliklerin oluşumunda önemli bir rol oynar. Bu süreçler, evrende karmaşık ve etkileyici bir şekilde çalışan doğa yasalarının bir sonucudur. Yıldızların yaşamları, kütlelerine ve içerdikleri elementlere bağlı olarak farklılık gösterir.